Türk Hava Yolları, yeryüzündeki diğer tüm hava yollarından daha fazla ülkeyi birbirine bağlayan bir taşıyıcı. Gözünüzde canlandırın, Airbus yöneticileriyle karşı karşıya oturmuşlar ve masadaki tek bir soruya yanıt arıyorlar. Dünyanın en büyük yolcu jetini satın almak ister misiniz? Cevapları ise son derece net. Hayır. Emirates yüz yirmi üç adet A üç yüz seksen siparişiyle bu uçakları adeta birer koleksiyon parçası gibi kapışırken ve diğer prestijli taşıyıcılar da bu süper jumbo ihtişamından paylarına düşeni almak için sıraya girerken Türk Hava Yolları defalarca bu teklifi reddetti. Bunu ilginç kılan ise şu, İstanbul Havalimanı tam anlamıyla A üç yüz seksen için inşa edildi. Üçlü yolcu köprüleri var mı? Evet. Güçlendirilmiş taksi yolları var mı? Evet. Boeing yedi yüz kırk yediyi bile yutabilecek büyüklükte kapılar var mı? Kesinlikle. Buna rağmen tek bir A üç yüz seksen bile Türk Hava Yolları'nın o belirgin kırmızı rengiyle hiç süslenmedi. Sadece iki on yılda bölgesel bir oyuncudan küresel bir deve dönüşen ve cesur büyümesiyle tanınan bir havayolu neden havacılığın en büyük prestij sembolünü geri çevirsin? Bu bir korku muydu, strateji miydi, yoksa sektörün geri kalanının göremediği bir şeyi mi gördüler? Cevap, modern havacılığın en parlak stratejik kararlarından birini ortaya koyuyor. Bu, prestij yerine esnekliği, büyüklük yerine uçuş sıklığını ve gösteriş yerine sürdürülebilirliği seçme hikayesidir. Bu metnin sonunda Türk Hava Yolları'nın A üç yüz seksene hayır demesinin neden bugüne kadarki en akıllıca hamleleri olabileceğini anlayacaksınız. Kapasite yerine tutarlılığı seçmek. Bin dokuz yüz doksan üç yılına geri dönelim. Türk Hava Yolları tüm felsefesini belirleyecek bir seçimle karşı karşıyaydı. Yönetim kurulu odasındaki gerilimi hayal edin. O dönemin başkanı Turgut Özal, dört yüz koltuklu dünyada yer edindik diyen Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüzler için baskı yapıyordu. Ancak işte tam da burada Türk Hava Yolları stratejik dehasının ilk parıltısını gösterdi. Sayılara baktılar ve korkutucu bir gerçeklikle yüzleştiler. Türkiye'nin mevsimsel talep dalgalanmaları. Yaz ayları dolup taşan uçuşlar ve yüksek fiyatlandırma getirirken kışın tam bir sessizlik yaşanıyordu. Pazarınız yılın yarısı boyunca ortadan kaybolduğunda her gün dört yüz koltuğu doldurmaya çalışmanın ne kadar zor olacağını düşünün. Bu, yolcu gelsin ya da gelmesin, her gün yüz yirmi bin kilogramlık bir uçağın maliyetini karşılamak anlamına geliyordu. Bu yüzden onun yerine Airbus A üç yüz kırk üçü seçtiler. iki yüz yetmiş yolcu kapasitesi vardı, bu önemliydi ama yönetilebilirdi. Bakım ekiplerinin halledebileceği dört adet C F M elli altı motoru vardı. En önemlisi, diğer hava yolları yarı boş uçarken bile onlar doluluk oranlarını yüzde sekseninin üzerinde tutabiliyorlardı.
Bu sadece uçak seçimiyle ilgili değildi. Kendi pazarlarını herkesten daha iyi anlamakla ilgiliydi. Rakipler kapasitenin peşinden koşarken Türk Hava Yolları tutarlılığın peşinden koştu. iki binli ve iki bin onlu yıllara hızla ilerleyelim ve bu felsefenin nasıl işlediğini görelim. A üç yüz otuz iki ve A üç yüz otuz üç, ardından daha büyük Boeing yedi yüz yetmiş üç E R. Her zaman iki yüz elli ila üç yüz elli koltuk arasında bir tatlı nokta buldular. Yeterince büyük ama doldurulabilecek kadar küçük. Frekansın gücü ve operasyonel esneklik. İşte işin büyüleyici kısmı. Türk Hava Yolları Süper Jumbo tartışmasını görmezden gelmedi. Konuyu incelediler, sayıları hesapladılar ve hatta A üç yüz seksen siparişleri hakkında ciddi görüşmelerde bulundular. Altyapı hazırdı, rotalar mevcuttu ve prestij faktörü yadsınamazdı. Yine de her seferinde geri adım attılar. Neden mi? Çünkü o ilk A üç yüz kırk kararından çok önemli bir şey öğrenmişlerdi. Doğru boyuttaki uçak her zaman en büyük uçağı yener. Türk Hava Yolları'nın stratejisi tam da burada gerçekten dahiyane bir hal alıyor. Emirates İmparatorluğunu Dubai-Londra, Dubai-Sydney gibi birkaç devasa rota etrafında kurarken Türk Hava Yolları tamamen farklı bir yaklaşım benimsedi. İstanbul'u havacılığın en büyük santrali haline getirdiler. Şöyle düşünün, Londra'ya beş yüz elli yolcu taşıyan bir tane hantal A üç yüz seksen yerine Türk Hava Yolları gün boyunca birden fazla uçuş düzenliyor. Belki her biri iki yüz elli ile üç yüz elli yolcu taşıyan üç A üç yüz otuz. Kapasite aynı ama sihir burada başlıyor. Bağlantı imkanları üç katına çıkıyor. Emirates modelinde Lagos'tan Bangkok'a gitmesi gereken bir iş insanı bir sonraki A üç yüz seksen kalkışını beklerken Türk Hava Yolları modelinde her birkaç saatte bir seçeneği vardır. Aktarma uçağını mı kaçırdın? Sorun değil. Bir sonraki uçuş yakında kalkıyor. Bu sadece yolcu rahatlığıyla ilgili değil, aynı zamanda matematikle de ilgili. Her eklenen uçuş sıklığı katlanarak artan bağlantı olasılıkları yaratır. üç yüzden fazla varış noktasına sahip ağlarıyla Türk Hava Yolları eşi benzeri olmayan bir şey inşa etti. Uçak boyutunun sistemin çevikliğinden daha az önemli olduğu gerçek bir küresel merkez. İstanbul Havalimanı A üç yüz seksenler düşünülerek tasarlanmış olsa da Türk Hava Yolları yarın istese bile bu dev uçağı çalıştırmayı tercih etmedi. Çünkü kaba kapasiteden daha değerli bir şey keşfettiler. Operasyonel esneklik. Talep değiştiğinde, krizler yaşandığında veya yeni fırsatlar ortaya çıktığında doğru boyuttaki uçak filoları anında adapte olabilir.
Şöyle düşünün, tek bir işi mükemmel yapan dev bir alete mi sahip olmayı tercih edersiniz, yoksa karşınıza çıkan her şeyle başa çıkabilen çok yönlü birkaç alete mi? Havacılıkta rakamlar yalan söylemez. A üç yüz seksen Türk Hava Yolları'nın tipik konfigürasyonunda yaklaşık beş yüz elli yolcu alırdı. Kâr etmek için her tek bir uçuşta bu koltukların yaklaşık üç yüz seksen beşinin dolu olması gerekir. Sadece popüler yaz rotalarında değil, hafta sonu kalkışlarında değil, her tek bir uçuşta. Şimdi Ocak ayında İstanbul'u düşünün, turist trafiği kaybolmuş, iş seyahatleri yavaşlamış. Hala Londra'ya günde üç kez üç yüz seksen beş koltuk doldurabilir misiniz? Potansiyel olarak, ancak diğer hava yollarından gelen yoğun rekabetle bu durum pek mantıklı değil. Türk Hava Yolları'nın Boeing yedi sekiz yedi dokuzları ve A üç yüz ellileri yolcu başına yüz kilometrede yaklaşık iki buçuk ila üç litre yakıt yakıyor. Bu koltuk başına galon başına doksan ila yüz mile eşdeğer. Bu rakamlar daha yüksek yakıt tüketimi nedeniyle A üç yüz seksenin ulaşamayacağı değerlerdir. İşte en can alıcı nokta. Türk Hava Yolları yüzden fazla A üç milli ve yüz elliden fazla yeni nesil A üç yüz yirmi, A üç yüz yirmi bir Neo siparişi verdi. Yakıt verimliliğindeki her yüzde birlik iyileşme milyonlarca dolarlık tasarruf ve emisyonlarda azalma anlamına geliyor. Günde yüzlerce uçuş gerçekleştirirken bu tasarruflar katlanarak artar. Bu sadece operasyonel maliyetlerle ilgili değil. A üç yüz seksenin dört adet Rolls-Royce Trent dokuz yüz motoru mühendisliğin muhteşem örnekleridir. Ancak aynı zamanda inanılmaz derecede karmaşık ve bakımı pahalıdır. Türk Hava Yolları bakım felsefelerine baktı ve bir sorun gördü. Başarılarını güvenilirlik ve hızlı dönüş süreleri üzerine inşa etmişlerdi. A üç yüz seksen sınırlı sayıda işletebilecekleri bir uçak tipi için özel eğitim, benzersiz yedek parçalar ve özel tesisler gerektirecekti. Sürdürülebilirlik açısı da durumu daha net hale getiriyor. Emisyon standartları sıkılaştıkça ve yolcular giderek çevresel etkiye göre hava yolu seçtikçe Türk Hava Yolları'nın daha yeni, daha temiz filosu A üç yüz seksenin sağlayamayacağı bir rekabet avantajı haline geliyor. Alt çizgiyi zedeleyen bir prestije mi yoksa geleceğinizi güvence altına alan bir verimliliğe mi yatırım yaparsınız? Türk Hava Yolları'nın bakım hangarının içine girin, A üç yüz sekseni reddetmelerinin bir başka katmanını daha anlayacaksınız. O dört Trent dokuz yüz motoru sadece güçlü değil, aynı zamanda nadir, uzmanlık gerektiren ve zorlayıcıdır.
Bakım ekibinizin gece ikide bir A üç yüz seksen motor sorunuyla karşı karşıya kaldığını hayal edin. Belirli uzmanlığa, benzersiz aletlere ve özel yedek parçalara ihtiyacınız olur. Sadece beş veya on A üç yüz seksen üçlük bir filo için, esasen bir avuç uçak için tüm bir uzmanlaşmış bakım ekosistemi inşa ediyorsunuz demektir. Türk Hava Yolları bu dersi bin dokuz yüz doksanlarda Fly-by-wire teknolojisinin ilk günlerinde zor yoldan öğrenmişti. Karmaşık sistemler orantılı destek altyapısı gerektirir. A üç yüz seksen muhtemelen küçük bir filo olacak bir şey için özel hangarlar, özel liftler, güçlendirilmiş tesisler ve büyük sermaye yatırımı gerektirecekti. Ancak işte stratejik deha, Türk Hava Yolları ikili kaynak kullanımıyla her zaman uzun vadeli oynamıştır. Boeing yedi yüz yirmi sekizler ve Airbus A üç yüz yirmiler, Boeing yedi yüz yetmişler ve Airbus A üç yüz otuzlar. Bu yaklaşım müzakerelerde çok önemli bir kaldıraç ve operasyonel dayanıklılık sağlar. Türk Hava Yolları'nın tamamı Boeing dar gövdeli filolara sahip hava yollarından daha iyi bir şekilde üç yüz otuz yedi MAX krizini nasıl atlattığını hatırlayın. A üç yüz sekseni eklemek bu dikkatli dengeyi bozardı. Bu sadece bir uçak değil, benzersiz çözümler gerektiren bir aykırıydı. Sistematik verimlilik ve operasyonel esneklik üzerine kurulu bir hava yolu için A üç yüz seksen orantılı fayda olmadan karmaşıklığı temsil ediyordu. Düşünün, Türk Hava Yolları üç yüzden fazla varış noktasını olağanüstü bir güvenilirlikle birbirine bağlıyor. Havacılığın en karmaşık yolcu uçağını işletmenin prestiji için bu operasyonel mükemmelliği riske atar mıydınız? İşte buradayız. Türk Hava Yolları'nın A üç yüz sekseninin reddetmesinin ardındaki gerçek hikaye bir fırsatı kaçırmakla ilgili değil, geleceği herkesten daha net görmekle ilgili. Rakipler A üç yüz seksenin beş yüz yetmiş beş tonluk saf mühendislik harikasıyla büyülenirken Türk Hava Yolları farklı sorular soruyordu. Ne kadar büyüyebiliriz? Değil, ne kadar akıllı olabiliriz? Onların cevabı modern havacılık stratejisini yeniden şekillendirdi. Süper jumbolara bahse girmek yerine anında yön değiştirebilecek bir ağ inşa ettiler. yedi yüz otuz yedi MAX krizi çıktığında adapte oldular. Pandemi vurduğunda çoğundan daha iyi ayakta kaldılar. Yeni pazarlar ortaya çıktığında esnek olmayan uçaklara kilitlenmiş rakiplerinden daha hızlı hareket ettiler. A üç yüz seksen dönemi sona eriyor. Airbus üretimi durdurdu. Havayolları filolarını erken emekli ediyor. Hatta Emirates bile A üç yüz seksenleri yavaş yavaş emekli etmeye başlıyor. Ama Türk Hava Yolları'nın stratejisi henüz yeni başlıyor. O A üç yüz elliler ve yeni nesil dar gövdeli uçaklar sadece uçak değil, esnekliğin büyüklüğü yendiği bir oyunda birer satranç taşıdır. Bu hikayeyi büyüleyici kılan şey şu: Türk Hava Yolları A üç yüz sekseninin korkudan veya finansal kısıtlamadan reddetmedi.
Paraları, altyapıları ve hırsları vardı. Onu reddettiler çünkü havacılık endüstrisinin geleceği hakkında temel bir şeyi anlamışlardı. Başarı uçağınızın boyutuyla ölçülmez. Dünyayı ne kadar etkili bir şekilde birbirine bağladığınızla ölçülür. Ve bazen en akıllıca seçim masadaki en büyük seçeneğe hayır demektir. Türk Hava Yolları'nın yeni rotalar açtığını, frekansları artırdığını, ortaklıklar kurduğunu izlerken kendinize şunu sorun. Dünyanın en büyük yolcu uçağını işlettiği için mi, yoksa dünyanın en bağlantılı havayolu olduğu için mi tanınmak isterdiniz? Havacılıkta, hayatta olduğu gibi bazen en güçlü karar yapmadığınız karardır.